Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere e, bu arıcılıkta kullandığımız motosiklet aküsüyle nasıl mum yapıştırırız, bu aküyü nasıl şarj ederiz, bunu anlatmaya çalışacağım. E, elektriğin olmadığı yerlerde hani çerçeve çerçeveyi hallediyoruz, yani telliyoruz, çerçevemizi hazırlıyoruz, telini falan geriyoruz. Fakat mum yapıştırmak biliyoruz eski usullere göre biraz zor. Hani o yuvarlak şeyler var işte, onlarla böyle yani sürterek mumu sıcaklığına falan. Tabii eli alışan insanlar o şekilde de rahat bir şekilde yapıyorlar ama e, o şekilde yapılan mumların biraz muntazam olmadığını düşünüyorum. Yani e, işçiliği biraz, yani mum yamuk yumuk oluyor falan. Arı düzeltir diye bir hikaye var ama arı düzeltmiyor arkadaşlar. Mumlar yamuk yumuk, askı değişik değişik oluyor. Hani tabii güzel elinden gelip de çok güzel yapan insanlara tabii sözüm yok. Şimdi çerçevemizi yapıyoruz. Yani böyle bir hazır çerçevemiz var. Bakın telini falan germişiz. Çakmışız. Deliklerin her şeyini açmışız. Çerçevemiz hazır. Yani ben daha önceden elektrik olan yerlerde normal elektrikli regülatörler var. İşte fişe takıyorsunuz. Teli iki ucuna tutup, aynı bunlara benziyor onlar da. Tutup ısıtıp şey yapıyorsunuz. Şimdi aynı şeyi biz burada motosiklet aküsüyle yapıyoruz. Şöyle bir motosiklet aküsü, markası, modeli önemli değil. Yani on iki voltluk yedi amperlik bir akü. Gayet güçlü bir akü yani. Ee, bunu bunun artı ve eksi kutuplarını ben bunu elektrikçiye yaptırdım. Şöyle göstereyim. Şöyle iki tane. Bunlar hazır satılıyor zaten şu şekilde. Adlarının ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar böyle satılıyor. Ben bunların ucuna böyle elektrikçiye timsah ağzı taktırdım. Normalde bunların ucu böyle pinli. Yani bir yere e, soketli bir sokmak için. Hani o elektrikçilerin ölçen cihazlar var. Onlara takılmak için. E, hani akımları falan ölçen cihazlara. E, ben bunları kestirdim. Böyle başlarına timsah ağzı taktırdım arkadaşlar. Şu şekilde. E, bundan iki tane lazım bize. Bir akü, iki tane bu. Bir de arkadaşlar şimdi aküyü kullanacağız. Şarjı bitecek sonuç itibariyle. Ha bu aküyü çok amaçla kullanabilirsiniz. Elektrik olmayan yerlerde on iki voltluk ampullerinizi de yakabilirsiniz. Söylenene göre, yani benim bunu aldığım elektrikçi söyle, elektrikçinin söylemine göre yani sabaha kadar pilav arabasında üç gün e, pilav satan birisi aydınlatmasını bu aküyle yapabiliyormuş.
Şimdi bu akü akümüz bitti diyelim. Bu aküyü de biraz hani elektrikçinin dediğine göre bu aküleri sık sık şarj etmemiz gerekiyor. Yani bitirmememiz gerekiyor. Eğer tam olarak bitirirsek ömrünü kısaltıyormuş. O yüzden de sık sık şarj etmeliyiz. Birkaç günde bir yani kullan, yani fazla kullandığımızda götürüp bunu bir şarj etmeliyiz yani evde. altı saatte doluyormuş tam olarak şu cihazla. Bu da böyle bir laptop şarj aleti gibi yine elektrikçilerde satılıyor. on iki volt. Bu aküyü şarj eden bir şarj cihazı. Normal ev elektriğine götürüp bunu takıyoruz arkadaşlar. Yine buna bunun böyle bir şeyi yaptırdım ben buna. Şöyle bir soket yaptırdım. Bunu buraya takıyoruz. Gelip akümüzün artısını eksisine şöyle timsah ağızlarıyla bunu taktığımızda şu şekilde birini buraya birini buraya böyle taktığımızda akümüzü de şarj ediyoruz arkadaşlar. Bunu götürüp elektriğe takıp akümüzü şarj ediyoruz. altı saatte doluyormuş arkadaşlar. Şimdi bir tane mum yapıştıralım. Yani olay bu. Motosiklet aküsü, şarj aleti. Hani bunu ben bir sıradan bir elektrikçiye gittim. Benim tanıdığım bir elektrikçi var. Gittim ona. Abi ben böyle bir şey yapacağım dedim. Motosiklet aküsü bir de şarj aleti falan lazım. Şöyle bir şeyler anlattım. Kendisinin bu tarz bir şeyden haberi yok. Yani ben anlattım. O da bana çıkardı. Bu aletleri verdi. Şimdi şu şekilde şu şu bahsettiğim demin işte bunların ucu bakın çıkıyor. Uçları demir. Korumak için böyle bir aparat var ucunda. Şimdi bunları takacağız arkadaşlar timsah ağzıyla motosiklet akümüze. Bunun da ucunu yine aynı şekilde buraya takıyoruz. Evet. Bunları taktık. Şimdi şöyle bir tane mum alalım. Çok başarılı bir şekilde yap, yap, yapıştırıyor arkadaşlar. Yani yani o elektrikli regülatör yani evde bile bence kullan, kullanılabilir. Her yerde taşıyabilirsiniz. Yani normal regülatörler için taş şey arıyorsun, arıyoruz, priz arıyoruz, uzatma kablosu bilmem ne. Hiç gerek yok. Bu böyle her türlü aracının şeyinde durabilir. Şu şekilde arkadaşlar mumumuzu önce düzeltiyoruz. Ben böyle yapıyorum. Tahta kullananlar olabilir çerçevenin içine göre. Ben mumun kenarlarını düzeltiyorum. Sonra çerçevemi alıyorum arkadaşlar. Böyle. Hop. Böyle mumumu çerçevenin içine bırakıyorum. Çerçevemizde hafif yamukluk var. Onu böyle düzeltiyoruz çakarken oluşmuş.
Hava da sıcak. Mum da hemen erimeye hazır. Bir saniye. Önümde kamera olduğu için biraz yapmakta zorlandım. Şöyle elime alayım da yapıştırma kısmını en son size göstereceğim. Böyle ben teli elimle biraz yerine şey yapıyorum. Ben arkadaşlar şurasını falan yapıştırmıyorum dikkat ettiyseniz. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Kimisi burasını sıcak bir şeyle ezip yapıştırıyor, sonra katlıyor falan. Bana saçma geliyor. Yapmaya yapanlara başarılar diliyorum. Arı zaten arıya bunu verdiğinizde arkadaşlar ilk gelip şu kafasını yapıştırıyor. Zaten şu üç telli olup da telinizi siz şu yukarıdan yukarıya yakın yaparsanız ya bu mumun aşağıya kıvrılma gibi bir şansı yok. Şimdi şunların uçlarını çıkartıyorum arkadaşlar. Görün, motosiklet akümüze bunların iki ucu bağlı. Geliyoruz şuradan tutuyoruz telimize. Yani bunu bilen arkadaşlar vardır. Bilmeyen arkadaşlara da böyle bir örnek olsun diye bunu paylaşıyorum. Bilmeyenler bunu öğrendiğinde emin olun dua edecekler yani. O kadar hayatınızı bu arıcılıkta mum takma işleminizi kolaylaştıracak bir ürün. Yani bir saniyede mumunuzu takıyorsunuz. Yani şu, şuna bakın yani. Yok sıcak şey ayarlayayım bilmem ne, sıcak su, o bu vesaire. Uğraşmaya gerek yok. Elinizde buna alışınca bak bir saniye değdiriyorum zaten e, teli ısıtıyor. Ve mum telin içine şöyle giriyor arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Arka taraftan da bakın. Bakın teli eritti. Mumumuzu yapıştırdı. Çıtamız arılara verilmek üzere hazır. Böyle arkadaşlar motosiklet aküsüyle çerçeve germe. Çerçeveye mum takma. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna lütfen basmayı ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere.